Sevgili ESTV izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuğumuz Eskişehir İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Orkun Kılıç. Sayın Kılıç, hoş geldiniz. Günaydınlar, nasılsınız?
Günaydın, hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle hem böyle Eskişehir'in depremsellik durumunu konuşalım istedik. Bina stokları ile ilgili bilgilerinize başvuralım istedik. Ama öncesinde inşaat sektörüyle başlayalım dilerseniz Sayın Demir.
Evet. Evet, inşaat sektörüyle başlayalım. Tabii ki sizin alanınız. Şimdi tabii Eskişehir'de Türkiye'den ari bir durumda değil, yani farklı değil. Evet. Türkiye'de, Eskişehir'de de bir inşaat sektörü var. Bu inşaat sektöründe de bazı sıkıntılar var bildiğimiz kadarıyla. Satışlar eskisi gibi değil, maliyetler artmış durumda. İşte Eskişehir'in konut stokuna baktığımız zaman da yeterli mi değil mi? Bunları bir konuşmak isteriz. İsterseniz böyle başlayalım. Durum nedir? Satışlar ne durumda? Maliyetler ne durumda? Böyle başlayalım isterseniz.
Şimdi durum tabii ki iç açıcı değil. Yani işte Türkiye'nin o yaşadığı genel ekonomik sıkıntıyı inşaat sektörü zaten lokomotif sektör olduğu için direkt hisseden bir sektör.
Evet.
Biz de onu bizzat içinde yaşıyoruz. Fakat bu tabii şöyle. Şimdi mesela daire almak vatandaş açısından, daire almak için bu işte bu düzelsin diye beklemek de çok doğru bir şey değil. Çünkü inşaat sektörü aslında pandemiden önce biz şey durumundaydık. İşte zaten bir kriz vardı bu 2018'den gelen.
Hı hı.
İşte bu pandemiden tam önce yavaş yavaş düzelecek piyasa diye düşündüğümüz bir dönemdeyken pandemi başladı. Pandeminin arkasından o ekonomik kriz başladı. Bugüne gelene kadar da arada aslında konut almak için çok güzel fırsatlar doğdu. Mesela bu aralarda işte o düşük faizli kredilerle alanlar şu an enflasyon karşısında kredi ödemeleri çok düştü. Kira getirisinin bile altına düştü filan. Baktığınız zaman çok ucuza ev sahibi olmuş oldular yani aslında.
Kesinlikle.
Şimdi o gözle bugüne bakarsak evet inşaat maliyetlerimiz çok yüksek, daha da yükselecek. Ev fiyatlarına baktığımız zaten zaman alımın gücünün çok çok üstünde rakamlarla karşılaşıyoruz. Ama öte yandan son zamanlarda şunu da görüyoruz bir yandan. Konuta baktığınız zaman konutun kirası fiyatına göre yüksek kalmış durumda kira. Şimdi biz bunu mesela şöyle düşünebiliriz. Kira çarpı 200 ortalama bir sayıdır. İşte kirayla 200'ü çarparsanız ve bu konutun değerine eşitse bu ev ederinde diyebilirsiniz. İşte bunu 180 ile 160 ile çarptığınızda alabiliyorsanız uygun evdir. İşte 240-250'lere çıkıyorsa ederinin üzerinde bir evdir. Genel kanı. Yani işte bir ev var, oturmak istiyorsunuz, çok beğendiniz.
Anladım.
Kira çarpı 240 ise gene alın derim yani. Ama uygun yatırım amaçlı almak istiyorsanız kira çarpı 200 civarı aldığınız zaman zarar etmezsiniz, kâr edersiniz.
Aslında büyük bir tüyo verdiniz burada.
Evet, bu bir <laughs> genel bir tüyodur.
<laughs>
Şimdi bu gözle baktığımız zaman İş yerlerinde kiralar biraz daha düşük kalıyor şu an. Ama konutlar da yüksek kalıyor. Biz bundan işte krizin olmadığı dönemlerde şikayet ediyorduk. Yani kiralar çok düşük. Yani bu kira getirileri için niye kimse konut alsın gibi. İşte o zamanlar çarpı 300'lere gelen bir rakamlar vardı ki çarpı 300'lerde alanlar bile kar ettiler. Yani orada da bir yanlış bir şey de söylemeyelim.
Evet.
Yatırım tavsiyesi değildir diyelim. <laughs> Onu da uyaralım.
<laughs> Doğru diyorsunuz.
Ama tabii bizim gibi işte gelişmekte olan diye söylediğimiz aslında gelişmemiş ülkelere biz ne diyoruz? Gelişmekte olan diye kendimizi avutuyoruz. Gelişmekte olan ülkelerde işte konut her zaman maalesef bir yatırım aracı, keşke bir yatırım aracı olmasa. Hani her ne kadar yatırım tavsiyesi değildir desek de şu an paranız varsa en mantıklı yatırım maalesef toprak.
Ama yatırım aracı.
Keşke öyle olmasa. Bu işte yatırım amacı bizim ülkemizde işte gelişmekte olan startuplar olsa, şirketler olsa, borsa olsa da orada bir ekonomi canlansa, ama biz maalesef kendi ekosistemimiz içerisinde konuta parayı oradan oraya kendi içinde transfer ederek bir ekonomi yaratmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Ama kimse de zarar etmiyor. Onu da söyleyeyim, bilmiyorum. Benim gözlemim bu yönde. Ben hani etrafımda da görüyorum, kendim de biliyorum. Ya konuta yatırım yapan hiçbir zaman zarar etmedi.
Etmiyor, evet. Yani hani eskilerde der ya hep toprağa yatır diye, o öyledir maalesef.
Evet.
Bu bir yatırım aracı. Şimdi o gözle bugüne geldiğimiz zaman şu anda konut kiraları yüksek. Yani aslında konut alacak bir dönemdeyiz.
Dönemdeyiz.
İş yerlerinin kiraları düşük fiyatlarına göre. Bu da aslında yaşadığımız krizin bir göstergesi. Yani krizden çıkılmaya başlandığı zaman yeni iş yerleri açılmaya başlanacak. O iş yerleri para kazanmaya başlayacak. İşte dükkan sahipleri daha fazla kira isteyecek haklı olarak yapamadıkları zamları.
Talep edecek.
İş yerleri de para kazandığı için ödeyebilecekler o kiraları, verebilecekler. Kiralar tık tık yükselmeye başlayacak. Onu o zaman da mesela krizden çıktığımızın inşallah bir programa geliriz. Deriz ki bu yükselmeye başladı, krizden çıkıyoruz demek ki deriz. Yani öyle müjdeli bir haber vermiş oluruz.
Evet.
Ama şu anda baktığımız zaman aslında konut alınacak dönemlerden geçiyoruz. Şimdi mesela bir sosyal konut projesi açıkladı Emlak Konut.
Evet. Evet.
İşte aylık ödemesi 60 bin lira falan, ne kadar çok para değil mi? Böyle bir sosyal konut olur mu?
1+1'den bahsediyoruz.
60 bin lira yani mümkün değil.
Mümkün değil.
Şu an işte maalesef bu ekonomik krizi biz yaşadık. Artık sosyal konut, ucuz konut dediğimiz şeyin aylık ödemesi 60 bin lira. Bunu tabii düşünüyorsunuz ya nasıl alınacak bu? Mümkün değil yani bir artık mümkün değil artık yani bizim ülkemizde işte orta gelir kalmadı.
Orta gelirli bir insanın da alması mümkün değil.
Orta gelir de artık aşağıya indi. Bir parası olanlar var, bir de parası olmayanlar var ki gelir dağılımındaki uçurumu gösterir. Bu çok da kötü bir şeydir.
Kesinlikle.
Ama öte yandan mesela o konutlar nasıl satılacak mesela? 60 bin lirayı nasıl ödeyeceksiniz mesela? İmkansız geliyor ya. Ama parası olan için aslında çok makul. Neden? 1,5 milyon TL'niz varsa, sadece 1,5 milyon TL'niz, bunu bankaya koyarsınız. Ayda size 60 bin lira faiz verirler. Onunla da gider 10 taksidini ödersiniz.
Aslında ona göre de ayarlamışlar gibi görünüyor.
Ona göre ayarlanmış ama siz maaşınızla bunu ödemeye kalkarsanız öyle bir şey yok.
Çok zor.
Dolayısıyla bunu maaşıyla ödemek ve ev almak gereken aslında gerçek hedef kitle bu konutu alamayacak. Ama bir şekilde işte 1,5 milyon TL'si olanlar gayet onu bankaya koyup onun faiziyle o konutları ödeyip ev sahibi olabilecekler.
Ödeyebilir. Ama tabii faizler şu anda yüksekken bunu söylüyoruz. İleride düşerse bu biraz ana parayı da hani ileride ödeme koşuluyla pek çok program yapmışlar bununla ilgili, plan yapmışlar. Yani ilk etapta işte peşinat vermiyorsunuz, bir yıl sonra verebiliyorsunuz falan.
Evet.
<laughs> Hani bir yıl sonra faizler düşer, bak onu da çekersiniz <laughs> bankadan peşinat yaparsınız gibi pek çok seçenek de mevcut. Pekala şunu da sormak isterim. Şimdi 3+1 evin bir maliyeti de var. Yani normalde iki çocuklu bir aileyi baz alırsak Eskişehir özelinde arsa hariç 3+1 ortalama ev maliyeti geçen yıl ne kadardı? Maliyeti de diyebiliriz, satışı da diyebiliriz. Ortalama ne kadarlık bir artış var?
Şimdi sadece 3+1 daire arsa hariç, işte bu giriş katı ortak alanlarda hariç söyleyeceğim net maliyet olarak söyleyeceğimiz için şu an 20 bin lira civarı olarak düşünebiliriz bu metrekare maliyeti ama bu şey böyle yani ucuz yapabileceğiniz bir ev olarak.
Metrekare.
Bu geçen sene ne kadardı? İşte %30-40'tır bu son veya %30'dur, 40 bile olmamıştır. Çok net.
Fazla bir artış yok.
Son bir senede yok. Onun öncesinde çok artışlar oldu. Artık azalıyor. Hani baz etkisi dedikleri konu.
Artık azalıyor.
Şu anda 20 bin lira. Yani 120 metrekare bir 3+1 olsa işte 2 milyon 400 bin lira gibi bunun sadece malzeme maliyeti.
Maliyet.
Yani bunun içinde işte müteahhit karı eklemeniz lazım. Arsa karı eklemeniz lazım. İşte arsa bedeli ve ekleseniz bu işte 4'ü görür. %20 sadece müteahhite bir kar koysanız 4.805'e ulaşır. Finansman gideri koyarsanız daireyi satamazsınız. Öyle bir garip dönem var şu anda.
Öyle bir garip dönem var.
Şimdi şöyle bir mantık var. Biraz önce söyledik ya işte 1,5 milyonu bankaya koyduğunuz zaman size 50-60 bin lira para veriyorlar.
Evet.
Şimdi bu müteahhit bu 3 milyonu bankaya koymak yerine geldi bu inşaatı yaptı 2 milyonla 3 milyonla.
Aynen öyle.
Şimdi aylık o faizden elde edeceği geliri de bu bunun finansman gideridir diye üstüne eklerse şu anki satış fiyatlarının üstünde bir maliyet çıkıyor.
Eklemeyip satıyor. Dolayısıyla aslında şu an piyasada farklı fiyatlar var. Birkaç senedir böyle. Bir, gerçekten bu fiyat artışlarının olacağını öngörüp şimdiden yükseltilmiş finans maliyetleri hepsi bu içine giydirilmiş fiyatlar. Bir de sektörü döndürebilmek için hani bu sene de böyle geçsin, işte 6 daire var, biz bu 6 daireyi satalım, gene bir 6 daire yapalım. 6 dairemiz vardı, gene 6 dairemiz olsun ama bir inşaat dönsün, sektörde kalalım, işte ekiplerimize iş verelim, işten kopmayalım mantığıyla yapılan fiyatlar var.
Anladım.
Bir de bizim bunu artık ucuza satmamız lazım. Piyasa tabiriyle bir daireyi bozdurmak lazım gibi fiyatlar var. İşte şu an ne yapabilir hemşerilerimiz? İşte bu fiyatlara bakarak burada uygun evler yakalayabilirler. Böyle fırsatların olduğu bir dönem.
Bir şey daha soracağım Burcu, senin sorularından önce.
Tamam.
Başkan, şimdi TOKİ gerçeği var.
Evet.
TOKİ konut üretiyor. Hatta arsa üretip satmaya da başladı. Gerçi orada bir problem çözülmüş değil. Şu anda ilk arsan projesinden arsa sahibi olan Eskişehir'de kura sonucu hak sahibi olanlar ne olacağını bilmiyorlar. Yani orada bir flu bir durum var.
Evet.
Hala netlik kazanmadı. TOKİ piyasayı regüle ediyor mu? İhtiyacı karşılıyor mu? Kalitesi nasıl? Siz onu nasıl değerlendiriyorsunuz? Eskişehir özelinden bakabiliriz.
TOKİ piyasayı regüle edecek kadar bir konut yapmıyor. Bir de piyasayı TOKİ zaten regüle edemez. Kendisi de ucuza konut satmıyor ki, nasıl regüle edecek?
Onu da soracağım. Fiyatlar ucuz değil mi?
Fiyatlar değil çok da yani, ama şimdi işte bu ucuzluk kavramımız çok değiştiği için.
Evet.
Şimdi bakın biz bundan önce Eskişehir'in genel gelir dağılımı nasıldır? Hani geneli dersek işte karı koca çalışan insanlar. Genelde eşlerden bir tanesi asgari ücret civarı bir para alır. Eşlerden bir tanesi de 1,5 asgari ücret alsa, yani evine 2, 2,5, belki 3 asgari ücret giren bir ailelerden bahsediyoruz.
3.
Yani Eskişehir'in hani ortası böyledir gibi. Bunun tabii altı var, üstü var, bir de o tabakalar var.
Tabii ki.
Böyle bir Eskişehir vardı. Şu an 3 asgari ücret dediğiniz şey 66.000 TL. Eskiden 3 asgari ücret evine giren bir çift, mesela yeni evlendi, 3 asgari ücret var. İşte anneden babadan az bir şey böyle peşinat verecek kadar bir para varsa bunu verip üzerine bir 2+1, bizim bu çevre mahalleler dediğimiz mahallelerde bir 2+1 daire alabiliyordu bu insanlar.
Hı hı, hı. Doğru diyorsunuz.
Veya hani işte anneden babadan yoksa, düğüne biraz borçlandılarsa filan, o zaman da bir 1+1 alıyorlardı. Onu kiraya veriyorlardı. Kendileri kirada oturuyorlardı. İşte oradan destekliyorlardı.
Oradan destek veriyor.
Şu an evine 5 asgari ücret giren bir kişi 2+1 alamıyor zaten.
Dolayısıyla biz böyle bir ortamdayız. Yani TOKİ böyle bir şeyi nasıl regüle edebilir?
Evet. Hı hı.
Edemez.
Edemez.
TOKİ böyle bir ortamda nasıl ucuz daire satabilir? Yani ucuzdan kastımız ne? Benim ucuzdan kastım şu olabilir ancak. Evine 3 asgari ücret giren bir kişinin 1+1 veya bir ucuz 2+1 daire alabildiği bir ortam.
Hmm.
Bunu sağlayabilirse TOKİ, evet ucuz konut yaptı diyebiliriz. Sağlayabilir mi? İmkansız. Ama bu TOKİ'nin beceriksizliği midir? Hayır. Bu ekonominin veya ekonomiyi yönetenlerin beceriksizliğidir yani.
Evet.
Bu çünkü bu hale geldi artık. TOKİ sonuçta ne yapacak? Bu malzemeyi çalıp yapması lazım <laughs> sonuçta.
Piyasadan alacak.
Yani ki o da oluyor. TOKİ'nin müteahhitleri geliyor, çalmıyorlar ama işte TOKİ bir ana müteahhit var, alt müteahhit, alt müteahhit, alt müteahhit.
Gerçekten mi?
En alttakiler bizim Eskişehirliler genelde. Çekler yukarıdan aşağı dağıtılıyor. Yukarıdaki adam gittiği zaman aşağıdakilerin hepsinde çekler patlıyor.
Patlıyor.
TOKİ'de bu sıkıntıları da yaşadık. Onun için biz her zaman Eskişehir'in arsasına Eskişehir'in müteahhitleri ev yapsınlar.
Hı hı.
TOKİ Eskişehir'in müteahhitlerine destek olsun istiyoruz.
Doğru diyorsunuz.
Yani TOKİ geliyor Eskişehir'e çok güzel işler yapıyor. Yapması da lazım. Yaptığı işlere kötü demek mümkün değil.
Hı hı.
Ama yaptığı işlere yetersiz diyebiliriz.
Hı hı.
Yaptığı işlerin başka sıkıntıları oluyor diyebiliriz. Ama TOKİ mesela yapmış işte Odunpazarı'nda bir bina. Buna kim kötü diyebilir? Ama şöyle bir sıkıntı var. TOKİ Eskişehir'in müteahhitine faydası yok. Eskişehir'in halkına bir faydası yok. Ha, fiyat olarak da çok da bir şey değişmiyor. Şimdi bana da verseniz veya Eskişehir'in bir müteahhitlerini çağıralım 3-5 kişiyi. Bedava arsa verelim.
Hı hı.
Kredi verelim. Onlar da yaparlar o fiyatlara daire yani.
Değil mi? Aynısını yaparlar. Arsa parası yok.
Arsa parası yok. <laughs> Yani hazine arazisine.
Hazine arazisine yapıyor. 1-0 önde başlıyor tabii.
1-0 önde başlıyor. O zaman demek ki TOKİ aslında birazcık o işleyişi değiştirip Eskişehir'in müteahhitlerine ticaret odasıyla beraber çalışabilir. Belli şartlar getirir. Kendisi İnşaat Mühendisleri Odası'yla denetim anlamında çalışır, destek alabilir.
İnşaat Mühendisleri Odası'yla çalışabilir.
Kendisi mesela denetleyen kurum, müşavir kurum konumuna gelip müteahhitlik kısmını yerel müteahhitlere bırakabilir aslında. Ama tabii TOKİ de onu bırakmak istemiyor. Asıl şey orada.
Hmm.
O güç orada çünkü.
Güç orada.
Parayı yönetiyorsunuz. O da onu bırakmıyor. Ama o diğer dediğiniz işte vatandaş kendine ev yapacak Kocakır'daki alanı diyorsunuz sanırım.
Evet. Arsa projesi. Evet.
Şimdi Kocakır aslında Eskişehir'in rezerv alanıydı. Rezerv alan ne demek? İşte bu depremlerde bir rezerv alan lazım. Şimdi Hatay'da hatta rezerv alan ilan ediliyor, insanlar isyan ediyor. Eskişehir'de hazır bizim bir rezerv alanımız vardı. Daha önce hatta orası işte süper kent olacaktı.
Evet.
Sonra işte rezerv alana çevrildi. Şimdi rezerv alan bekletilmesi gereken işte rezervedeki bir alan. Bu alan nedir?
Evet.
Biz bu alanı rezerv alan olarak kullanacağız. Biz buraya insanları taşıyacağız. Taşıdığımız insanların evlerini yıkacağız, yeniden yapacağız. Kentsel dönüşümü sağlayacağız.
Kentsel dönüşüm.
Böyle bir vizyon. Ha, ne kadar olabilir? O da ayrı bir konu.
Ama sonuçta vizyon bu, mantık bu, işleyiş bu. Bu şekilde de ilan edilmiş bir rezerv alan var. Sonra siz bir gün kalkıp diyorsunuz ki ben vatandaşa işte ilk evim projesi kapsamında arsa satacağım ucuza. Şimdi gene yani bedavaya da değil yani. Gene arsa satılıyor.
Hazine arazisini
Hazine arazisini diyor, satacağım diyor. Tamam. İnsanlar ev yapacak, ucuza ev sahibi olacaklar. Baktığınız zaman gene çok güzel ve süslü cümleler. Ama nereyi satıyor? Rezerv alanı satıyor. Ya iyi de orası bizim rezerv alanımız. Niye orayı satıyorsunuz yani?
Başka yer mi yok?
Başka yer mi yok? Ya da tamam orayı da satabilirsiniz sonuçta.
Başka bir yer rezerv alan ilan.
Ama rezerv alanı önce ilan edersiniz. Ben rezerv alanı burayı yaptım dersiniz. Burayı da ben artık satacağım, parası lazım dersiniz. O da yok. Biz diyor burayı satacağız. Şimdi tamam satın. Peki siz şimdi orayı satacaksınız. Ne yapacak insanlar? Alıp altyapı yok. Hiçbir şey yok.
Evi yaptı diyelim oraya.
Ya şimdi vatandaşın kendi yapacağı evleri öyle büyük alanları açtığınız zaman o iş olmaz. Büyük alanları açıp vatandaşa ev yapacaksanız onu devlet eliyle veya işte devlet eliyle derken TOKİ gelir yapar veya işte ihale eder veya Eskişehir'in müteahhitlerine işte o bizim istediğimiz şeyi yapar.
Belediye de olur.
Ama siz vatandaşa tek tek yap dediğiniz zaman ya bir tane sokak düşünün. O sokaktaki arsaların hepsi bu sene yapılacak mı? Mümkün değil.
Mümkün değil.
Vatandaşın herkes kendi yaptığı için.
Tabii ki. 2 yıl içerisinde yapma zorunluluğu var.
Peki 2 yıl içerisinde. 2 yıl içerisinde bile olsa bakın şimdi en iyi şartları düşünelim. Siz bu sene yaptınız daireyi. Bir sene boyunca o yol ne olacak? O şey ne olacak? Yani ne altyapınız olacak ne bir sürü başka sıkıntılar yaşayacağız biz orada.
Aynen öyle. O 2 senede tamamlanmaz, ona uzatmayı getirirler, 5 seneye çıkartırlar.
5 seneye çıkar.
O dediğiniz gibi çamur olur oralar. Şimdi eskide o bitmeden, bütün yapılar bitmeden oraya altyapıyı getirmez.
Getirmez, getir diyebilir miyiz? O da ayrı bir soru. Şimdi mesela şimdi bunu diyebilir miyiz?
Bir de o var.
Kızılyer mesela, onu da konuşmak isterseniz.
Aynen.
Kızılyer o halde mesela şu an.
Aynen.
Şimdi kızabilir miyiz eskiye? Ya bu insanlar eski bitirdi de hani bir çamur görüntüleri oluyor ya veya hani geç kaldı gibi gözüktü ya.
Eski bitirmiş orayı ama. Asfalt çalış. Evet.
Kızabilir miyiz? Ne yapsın? Yani siz birden konut yaptınız.
Aynen.
Bekleyecek, bitecek, yapılacak. Yani siz bir alanı Kızılyer kadar küçük bir alan bile olsa ki Kocakır onun çok daha büyüğü.
Çok büyük.
Böyle yerlerde lokal işte sen ayrı ayrı yap sonra yapayım derseniz işte o görüntü olur. Yani buraları toplu yapılması lazım. Yani buraya başlarsınız.
Evet.
2 senedir proje süresi. Hani o 3 seneye çıkabilir. Oluyor böyle şeyler. O da önemli değil. 2 sene diye başlarsınız. 3 senede bitirirsiniz. Yolunu, izini yaparsınız. Altyapısını bitirirsiniz. İnsanlara buyurun dersiniz. İnsanlar taşınır.
Siz piyasayı bildiğiniz için sorayım. O bölge için 1.700.000 lira 10 taksitle bir fiyat belirlenmiş gibi görünüyor. Çünkü peşinatı bir 170 bin lira olarak talep etti TOKİ.
Hı hı. Evet.
Ve peşinatı genellikle böyle yapmış. 170 bin çarpı 10, 1 milyon 700 bin lira.
Evet.
O bölge için işte 300 ile 500 metrekare arası arsalardan bahsediyoruz. Fiyatı size göre cazip mi?
Ya fiyata cazip değil demek mümkün değil. Neden mümkün değil? Şimdi bir kere o bölge için diye bir kıyaslama yapamayız. Çünkü bu çok büyük bir proje. Şimdi siz orada kendi cazibenizi yaratıyorsunuz. Şimdi Eskişehir'de Kocakır kadar bir alanı ben bireysel olarak satacağım, herkes buraya gelecek diye bir alan yok ki, neyle kıyaslayacağız? Şimdi o uzaklıkta başka bir yeri kıyaslarsanız belki fiyat yüksek gelebilir, belki fiyat düşük gelebilir ama bir şey ifade Toplu yaşam olacak.
Yaşam olacak.
Şimdi onu dikkate aldığınız zaman yani o proje yapılırsa fiyatlar her zaman için kâr eder.
Cazibe. Hı hı. Makul kalır.
Yani onu üzerinde konuşmaya gerek yok.
Anladım.
Çünkü Türkiye'de toprak, hani o başta konuştuğumuz konuya geliyor.
Doğru.
Yani siz bugün bir arsa alırken pahalı bile almış olsanız bu 3-5 sene sonra gene kendisini telafi ediyor.
Telafi ediyorsunuz.
Şimdi siz orada öyle bir proje eğer gerçekten yapılır çıkarsa ortaya, o zaman tabii ki cazip olacak ama o proje çıkana kadar neler yaşanacak bir.
Bir zahmetli süreç.
İkincisi, insanlara böyle bireysel hani al evini yap falan diyorsak Kocakır gibi toplu yerler değil de mevcut imarın yerine ekleme yerler yapmak lazım. İşte mesela sizin bir mahallede bir hazine araziniz vardır. Orayı parsellersiniz. İşte oraya 50 konut 100 konut verirsiniz.
Hı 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 hı.
Başka bir mahalleden 50 konut 100 konut verirsiniz. Mahalleye hemen entegre olur bu insanlar.
Anladım.
Hazır altyapısı olan, otobüsü olan, yolu olan mahalle zaten.
Doğru.
Ha ne olur? İlk evini yaptığında belki otobüse bir kilometre yürür. Bir iki sene sonra oraya bir durak konur. Ama şimdi Kocakır'a adam gitti evi yaptı. <clears throat> Şeyi ne zaman yapmayı düşünüyorsunuz? Yani ilk yapılan evden ne kadar süre sonra altyapıyı, yolu, kaldırımları, peyzajı ve otobüs durağına kadar bitirmeyi düşünüyorsunuz?
Altyapı nasıl gidiyor?
O süre içerisinde ilk evini yapan kişi ne olacak? Yani orada ciddi sıkıntılar yaşanacak. Yani ne olur? Evi yapar, taşınamaz gibi şeylerle karşılaşırız.
Anladım. Evet.
Süremizin sonuna geliyoruz ama nasıl yapalım?
Öyle mi? <laughs>
Kentsel dönüşüm konusuna hiç girmeyelim isterseniz.
Kentsel dönüşüme girmeyelim ama deprem haftasındayız Burcu. Senin depremle ilgili soruların vardı.
Evet ama yetişmeyecek galiba. Nasıl yapalım?
Yetiştiremediğimiz kadarıyla olsun o.
O zaman belediyelerle yaptığınız anlaşma sonucu, çalışma sonucu Eskişehir'deki yapı stoğunu incelediniz. Kaç bina incelendi toplamda? Bu çalışmanın sonuçları doğrultusunda bu binaların hangileri riskli, hangilerinin acilen dönüştürülmesi gerekiyor? Bu çalışmayı detaylı bir şekilde değerlendirecek olursak şu an hangi aşamada?
Şimdi şöyle, süremiz de az kaldığı için ben size direkt kitabın ortasından konuyu özetleyeyim. <laughs> Şimdi Eskişehir'de kentsel dönüşümün en büyük problemi kentsel dönüşümün yapılmamış olması. Bir kere bunu artık kabul etmemiz lazım. Eskişehir'de bir kentsel dönüşüm bugüne kadar ciddi anlamda yapılamadı.
Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü şu kadar binayı dönüştürdük diye veriler açıklıyor. Bütün Türkiye için geçerli. Onların çoğu zaten müteahhite verilecek olan binalar. Onların dışında da biraz çıkartırsanız işte şehir merkezinde yapılırken altına dükkan yapılmamış ama dükkan artı 7 kat imarı var. İşte dükkan altına yapılmış ama 3 kat eksik yapılmış filan gibi binalar yenileniyor. Onlar bizim gözümüzde gerçek kentsel dönüşümdür. Deprem riski olan çünkü binalardır. Onun dışında da işte parası olan kişiler varsa işte veriyor, yapıyor. Bu sayıya, çevre şehirciliğin verdiği sayıları buna indirgerseniz çok çok az bir sayı görürsünüz. Dolayısıyla biz Eskişehir'de deprem maksatlı bir kentsel dönüşüm yapabilmiş değiliz. Ha, Türkiye'de şu il yaptı da biz yapamadık, öyle bir şey de yok. Yani bu maalesef sadece Eskişehir'e özgü değil.
Yok değil mi? Yani sadece Eskişehir'e özgü değil.
Çok sıkıntılı olan bir süreç. Bu bize neyi gösteriyor? Biz artık bu klasik şehir planlama tekniklerini bir tarafa bırakmamız lazım. Artık buralarda kitabın dışına çıkmaya zorlamamız lazım. Bizim bu imar planlarını değiştirmemiz lazım. Bizim Eskişehir'de artık böyle bitişik nizam bir imar görmemeliyiz. En riskli yer, biz bu binaları inceledik, o sorunuza da cevap vermiş olayım. Eskişehir'de yaklaşık 52 bin tane bina inceledik. Ve bir deprem olursa 3-4 bin binanın yıkılabileceğini öngörüyoruz. 3-4 bin bina korkunç yüksek bir rakam ve biz bunu öngörüyoruz. Bu bilginin de sıkıntısını yaşıyoruz. Ama bakın Eskişehir'de biz inşallah hatalıyızdır. Sadece 300 bina bile yıkılsa şehir merkezindeki 300 bina bizim ana arterleri kapatacağı için çok büyük facialar, çok büyük acılar yaşayacağımız bir hale gelecek. Dolayısıyla bizim artık bir şeye karar vermemiz gerekiyor. Biz bu binaları yenileyip mi gireceğiz depreme? Yoksa depremden sonra buralar yıkılacak, ondan sonra mı bu binaları yapacağız? Eğer bunu düşündüğümüz zaman da tabii ki depremden önce yenilememiz gerekiyor. Bunun için yapmamız gereken şey, biz artık şehir merkezindeki imar planlarını ada bazında birleştireceğiz. Ayrık nizam. İşte mesela Yunus Emre Caddesi'nin önü 8 katlı, arkası 3 katlı.
Evet.
Bir bunun ortalaması 6 kat gibi bir şey yapar. Biz burayı ada bazında birleştireceğiz. Yoldan 5 metre geri çekeceğiz. Böyle ters çekiç şeklinde geniş oturan 10 katlı, 12 katlı imarlar yapacağız, binalar yapacağız. Vatandaşın cebinden para çıkmadan müteahhitlerin, Eskişehir'in yerel müteahhitlerinin buraları yenilemesini sağlayacağız. Bunun da başka bir yolu yok. Bu da nasıl olacak? İşte vatandaş sadece belki 3+1 dairesini verecek, karşılığında 2+1 daire alacak ama para vermeyecek.
Para vermeyecek.
Ama aldığı 2+1 verdiği 3+1'den çok daha pahalı olacak. Her şeyden önemlisi depreme karşı güvenli olacak.
Dayanıklı olacak.
Bunu yaparsak biz bu şehri yenileriz. Ha, bunu yapmak kolay mı? Kolay olsaydı zaten bugüne kadar yapılırdı.
<laughs> Yapılır.
Biz de bunları konuşmazdık.
Bunu yapmak maalesef mevcut kanunlarla, mevcut o şehir planlama teknikleriyle, mevcut yaklaşımlarla çok mümkün değil. O zaman bize ne lazım? Bize cesur bürokratlar lazım, cesur siyasiler lazım, cesur teknokratlar lazım. Ben bu işi yaparım diyen, niye olmasın diyen, kanunları esnetmeye çalışan, gerekirse meclisten o kanunları değişmesi için mücadele eden milletvekilleri lazım. O kanunlar değişmesi gerekiyorsa kanunlar değişecek, meclis kararı gerekiyorsa meclis kararı yapılacak, bürokratlar çalışacak, teknik insanlar çalışacak, el birliğiyle bu planlar değişecek ve bu şehir yenilenecek. Bunun artık başka bir çözümü yok. Başka bir çözüm olduysa da bunu söyleyebilirler ama bugüne kadar olmadığına göre görüyoruz ki bunun bir çözümü yok. Bunu sadece ne belediye yapabilir, ne hükümet yapabilir, ne de vatandaş yapabilir. Üçü de bunu yapamaz. Burada olması gereken tek bir şey var. Siyasetten bağımsız bu işi yapmak. Kim bu kentsel, şunu da çok net ben artık yani ifade etmek istiyoruz. Kentsel dönüşüm konusunda, deprem konusunda eğer bir siyasi işte bu benim görevim değil, senin görevin falan öyle bir tartışmaya giriyorsa hiç dinlememek lazım. Yani 10 saniyeden sonra konuyu kapatmak lazım. Çünkü bu bir kere siyasinin kendisine gereğinden çok fazla önem arz ettiğini gösterir. Atıfta bulunuyor kendisine. Neden? Ya deprem konusunu siz benim görevim değil neyi tartışabilirsiniz? İstanbul'da 1500'lü yıllarda oluyor. Kıyameti Suğra, Küçük Kıyamet adı konuluyor. 1500'lü yıllardan gelen bir sorun bu. Daha Türkiye Cumhuriyeti yok ortada. Sen bunu 2025'in AKP-CHP tartışmasına indirgersen o kendini çok önemsiyorsun demektir yani. Onun için o senin görevin benim görevim falan değil. Varsa bir çözümün gel kardeşim yani. Yoksa da o zaman gölge etme, bu iş çözülsün.
Konuşma.
Ya da çık de ki biz bu işi çözemiyoruz. Herkes başının çaresine baksın. Bu en kısa sürede bu kadar özetleyebiliriz.
Kentsel dönüşümün önündeki en büyük engellerden bir tanesi de ekonomi içerisinde bulunduğumuz şartlarda. Şimdi ne hükümette ne belediyelerde zaten vatandaştan da bekleyemeyiz. Bu dönüşümü sağlayacak bütçe yok. Bu aşamada nasıl bir yol izlenebilir?
Şöyle, bizim orada ciddi bir kozumuz var. Hani Sağlık Bakanı diyordu ya Covid'e karşı bir kozumuz var, yakalanmamak diye. <laughs> Bizimki de biraz öyle oluyor ama. Şimdi bizim kentsel dönüşüme karşı çok büyük bir kozumuz var. Arsa üretebiliriz. Müteahhitler bakın bugün hangi müteahhitle konuşursanız konuşun arsa maliyetleri çok yüksek. Yeni imar alanları açalım, arsa fiyatları düşsün. Eskişehir'deki bütün müteahhitler bu konuda siyasetten bağımsız olarak ortak olmuş durumda.
Bunu söylüyorum.
Biz de diyoruz ki yeni arsa alarak vatandaşın arsasını ucuzlatacağımıza gelin şehir merkezinde emsal arttıralım. Ada bazında biz bu işi yapacağımız için zaten o anladığınız bir emsal veya yoğunluk artışı olmayacak.
Doğru diyorsun.
Şu an bitişik nizam. Yani biz evet katı arttıracağız, evet vatandaşa kat vereceğiz, yoğunluk arttıracağız, emsal arttıracağız ama caddeyi genişleteceğiz.
Otopark olmayan binaya otopark sağlayacağız. Bitişik nizam arkada izbelik halde gözüken bahçe gidecek. Yerine gerçekten ayrık nizam bahçe gelecek. Dolayısıyla aslında yoğunluğu da arttırmıyoruz gibi. Onun için diyorum klasiğin biraz dışına çıkmak lazım diye.
Doğru. Yerinde dönüşüm.
Gelin yerinde emsal artışı yapalım, arsayı şehir merkezinde üretelim. Yani bizim şu an elimizde çok ciddi bir silah var. Biz istersek Kızılcıklı Caddesi'nde, Yunus Emre Caddesi'nde, Sakarya, Sivrihisar, Eskişehir'in bütün o riskli caddelerinde arsa üretebiliriz.
Doğru.
Bundan daha güzel bir çözüm var mı? O da işte ekonomik kısmını çözüyor.
Peki.
Süremizin sonuna geldik.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür
Süremizin
Ben teşekkür
ederiz.
sonuna geldik.
ederim.
Yayınımıza katkı sundunuz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Kılıç.
Sağ olun.
Evet sevgili ESTV izleyenleri, Günaydın Eskişehir programımıza kısa bir ara veriyoruz. Döndüğümüzde Eskişehir gündeminden gelişmelerle devam ediyor olacağız.